Herkese selam. Bugün hayatta kalma modundan ve bunu yaratıcı zihinleri nasıl kötü etkilediğinden bahsedeceğiz. Güncellemelerden bahsedeyim. Ben taşındım. Evi kapattım, işimden çıktım. <coughs> Ve siz beni nasıl tanıyordunuz? Ben işte garsonluk yaparak para kazanıyordum, kiramı ödemeye çalışıyordum, geçim derdim vesaire vardı. Bir yandan da üretmeye çalışıyordum. Ki bu süreçte bile bir şeyler yapabiliyordum. Ama benim en büyük sıkışmışlığım neydi? Kesinlikle hayatta kalma moduna girmemdi. Ve bizim gibi insanların hayatta kalma moduna girmesi e, gerçekten çok üzücü olabiliyor. E, ben şu an aile evindeyim. Yine böyle bir alan yaptım kendime. E, bahsetmek istediğim konu şu. Nasıl hani bir panik anında bir üzerinde bir baskı varken evet, sağlıklı düşünemezsin. Hani mesela kavgada kavga ederken tam gerekeni söyleyemezsin. Bunlar ne demek aslında örüntüye baktığında? E, üzerinde bir baskı varken bir şey yapamazsın ve bizim için de hani yaratıcı işlerle uğraşan insanlarda alanı hangi ne olursa olsun e, üzerinde bir geçim derdi, bir maddi sıkıntı varken asla üret yani asla o potansiyeli gerçekleştiremiyorsun. Ve en üzücüsü de e, bizim gibi insanlar için e, üzerine kat kat ekleyebileceğin ve gelişebileceğin bir iş yapmaktan ziyade sürekli sadece aynı şeyi yapabileceğin bir iş bir insanı çok fena tüketiyor ve ben bunu üç sene yaşadım. E, sonunda bir cesaret e, ailemin yanına tekrar döndüm. Ve benim için tekrardan bir sıçrama noktası burası. Çok mutluyum. Yeni yeni yerleşiyorum. Gerçekten o kadar zordu ki taşınmam. Çok zorlandım. Fakat şöyle söyleyeyim. Mesela şu an full time çalışacağıma ailemden para istememek için iki günlük part time bir iş buldum. Onun dışında diğer günlerde neler yapacağımız, e, neler yapacağımı göreceksiniz. Artık haftanın beş günü var benim için. Artık haftanın beş günü yaratıcı işlerle uğraşabilirim. Sanatla, zanaatle uğraşabilirim. Çok güzel gidiyor her şey. Kendimi gerçekleştirdiğim bir yoldayım ve bunun için çok güzel bir adım attım. Hayatımda her şey o kadar hızlı gelişiyor ki yetişemiyorum. Çok fazla gelişme oluyor. Hızına yetişemiyorum yani. Ve bana çok iyi gelecek. Daha az sorumluluk. Ve asla duramadığımı fark ettim. Böyle kafa dinlemek, hiçbir şey yapmamak istiyordum ama buraya geldiğimde o senelerin verdiği sürekli bir şey yapmak. Şu an mesela e, haftaya işe başlayacağım ve yapmak istediğim şeylere başlayacağım.
Yok, duramıyorum yerimde. Duramıyorum yani. Asla duramıyorum. Ee, benim gibi insanların harekete geçerek sakinleşmesi gerekiyormuş. Bunda sevdiğin şeyleri yaparak tabii ki de. Seni tüketen şeyleri değil de sevdiğin şeyleri yaparak olması gerekiyormuş. Şu noktaya geldik. Beni tüketen değil de sevdiğim şeyleri yaparak harekete geçeceğim noktaya geldim. Bunlardan bahsedecektim. Yani e, videonun ana konusu hayatta kalma modu gerçekten çok kötü. Yani ben tabii ki de pişman değilim ama çok çok erken ailemin yanından çıkmışım ve çok erken taşınmışım. Ve çok erken büyük sorumluluklar almışım. Bunların bana kattıklarını bir videoda anlatamam. Ama çok güzel bir şekilde yaşım da geçmeden yirmi iki yaşındayım. üç sene dışarıyı gördüm. Büyüdüm. Çok farkındalıklara ulaştım. Artık hiçbir şey eskisi gibi değil ve ben de artık istediğim şeylere eskisi gibi yaklaşmıyorum. Çok farklı bir versiyonumla yaklaşıyorum. Bu yolda da sizi de şahit edeceğim. Çok güzel içerikler geliyor. Çünkü bir video kaldı yani. Çok güzel bir haber vereceğim size. Bir video kaldı. Sizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.